Resmi olmayan sonuçlara göre yerel seçimlerde C H P Hatay'da bir ilçe belediyesi daha kazandı. Erzin, C H P'li bir isimle yoluna devam etme kararı aldı. Böylelikle C H P Hatay'da ilçe belediye sayısını dörde çıkardı. İskenderun'da ise ipi göğüsleyen isim AK Parti'nin adayı Fatih Tosyalı oldu. Dört yolda ise az farkla başkanlığı M H P'nin adayı Fadıl Keskin kazandı. Resmi olmayan sonuçlara göre Hatay'da tablo netleşti. Altınözü'nde ilk belirlemelere göre AK Parti'nin adayı Rıfat Sarı yüzde altmış üç nokta on dokuzluk bir oy oranı ve on dokuz bin beş yüz yirmi sekiz oy ile ipi göğüsledi. Altınözü'nde seçimlere iddialı giren Saadet Partisi'nin adayı Mehmet Yüksek ise otuz altı nokta dokuzluk bir oy oranıyla on bir bin yüz elli üç oy aldı. Antakya'da ilk belirlemelere göre AK Parti'nin adayı İzzettin Yılmaz yüzde elli beş virgül on sekizlik oy oranı ve yüz on nokta beş yüz beş oy ile ipi göğüsledi. Belediye meclisinde ise AK Parti'den yirmi üç, C H P'den on dört üye bulunuyor. Diğer yandan Antakya'da C H P'nin adayı Hatunoğlu ise yüzde kırk iki virgül kırk altılık oy oranıyla seksen beş bin otuz altı oy aldı. Arsuz'da ilk belirlemelere göre C H P'nin adayı Doktor Asaf Güven yetmiş bir nokta doksan üçlük bir oy oranı ve otuz yedi bin yedi yüz on iki oy ile başkan seçildi. AK Parti'nin Arsuz adayı Necim Bozkurt ise yüzde yirmi beş nokta elli ikilik bir oy oranıyla on üç bin üç yüz yetmiş sekiz oy aldı. Belen'de ipi göğüsleyen isim Cumhur İttifakı'nın adayı İbrahim Gül oldu. Resmi olmayan sonuçlara göre Gül Belen'de altmış bir nokta altılık bir oy oranı ve on iki bin dört yüz üç oy ile Belen Belediye Başkanı oldu. Rakibi İyi Parti'nin adayı Hayri Yüksel ise yüzde otuz yedi virgül yirmi sekizlik oy oranıyla yedi bin beş yüz yetmiş üç oy aldı. Defne'de seçmen kararını C H P'nin adayı İbrahim Güzel'den yana kullandı. Güzel yüzde altmış sekiz nokta elli dörtlük oy oranı ve altmış bin iki yüz on yedi oy ile Defne Belediye Başkanı oldu. D S P'nin Defne adayı Mehmet Güzelyurt ise Defne'de yirmi dört nokta otuz ikilik bir oy oranıyla yirmi bir bin üç yüz altmış dokuz oy aldı. Dört yollu seçmen yine M H P ile devam kararı aldı. Cumhur İttifakı'nın adayı Fadıl Keskin yüzde kırk yedi nokta yetmiş altılık bir oy oranı ve otuz iki bin üç yüz altı oy ile Dört Yol Belediye Başkanı oldu. İyi Parti'nin dört yol adayı Metehan Duduoğlu ise yüzde kırk altı nokta elli birlik bir oy oranıyla otuz bir bin dört yüz elli dokuz oy aldı. Erzinli seçmen C H P'li Ökkeş Elmasoğlu'nu başkan seçti. Elmasoğlu yüzde altmış nokta kırklık bir oy oranı ve on dört bin beş yüz kırk yedi oy ile Erzin Belediye Başkanı seçildi. Böylelikle C H P Hatay'da ilçe belediye sayısını Erzin'le beraber dörde çıkardı.
Hassa'da Abdurrahman Demirel'in yerine aday gösterilen Mehmet Karataş, Hassa Belediye Başkanı oldu. Karataş, Hassa'da yüzde elli beş nokta birlik bir oy oranı ve on yedi bin altı yüz yirmi iki oy ile başkan seçildi. İyi Parti'nin adayı Mehmet Ali Söylemez ise yüzde kırk üç virgül on altılık bir oy oranıyla on üç bin sekiz yüz yirmi altı oy aldı. İskenderun'da ipi göğüsleyen isim Cumhur İttifakı'nın adayı Fatih Tosyalı oldu. yüzde kırk nokta kırklık bir oy oranı ve elli yedi bin beş yüz doksan bir oy ile Fatih Tosyalı İskenderun Belediye Başkanı oldu. C H P'nin adayı Yılmaz Şahutoğlu ise seçimde yüzde otuz altı nokta altmış üçlük bir oy oranıyla elli iki bin iki yüz yirmi yedi oy aldı. İskenderun İttifakı sloganıyla Demokrat Parti'den İskenderun Belediye Başkan adayı olan Mete Aslan ise yirmi bir nokta otuz beşlik bir oy oranıyla otuz bin dört yüz kırk bir oy aldı. Kırıkhan'da isim değişikliği olmadı. Ayhan Yavuz elli sekiz nokta seksen yedilik bir oy oranı ve otuz yedi bin seksen dokuz oy ile belediye başkanı olarak devam edecek. Rakibi İyi Parti'nin adayı Erhan Yavuz Yılmaz ise otuz sekiz nokta altmış sekizlik bir oy oranıyla yirmi dört bin üç yüz altmış sekiz oy aldı. Kumlu'da yüzde altmış nokta yetmişlik bir oy oranıyla dört bin yedi yüz kırk yedi oy alan M H P'nin adayı Mehmet Deli, Kumlu Belediye Başkanı seçildi. C H P'nin Kumlu adayı Rıfat Akkuyu ise iki bin dokuz yüz dokuz oy aldı. Payas'ta da isim değişikliğine gidilmedi. Payaslı kararını yine Bekir Altan'dan yana kullandı. Bekir Altan yüzde kırk iki nokta doksan ikilik bir oy oranı ve on bin beş yüz elli iki oy ile yeniden Payas Belediye Başkanı seçildi. C H P'li rakibi Ali Oğuz da Payas'ta kırk nokta sekizlik bir oy oranıyla dokuz bin sekiz yüz elli dört oy aldı. Reyhanlı'da da AK Parti yine ipi göğüsleyen parti oldu. Mehmet Hacıoğlu yüzde elli dokuz nokta on birlik bir oy oranıyla yirmi altı bin altı yüz yetmiş dokuz oy aldı ve Reyhanlı Belediye Başkanı seçildi. Rakibi C H P'nin adayı Nihat Dağ da yüzde otuz yedi nokta kırk yedilik bir oy oranıyla on altı bin sekiz yüz doksan iki oy aldı. Samandağ'da da C H P yine ipi göğüsledi. Refik Er Yılmaz yerel seçimlerde yüzde altmış üç nokta yirmi dörtlük bir oy oranı ve kırk iki bin dört yüz yirmi iki oy ile Samandağ Belediye Başkanı oldu. D S P'nin adayı Yusuf Ziya Kuzu da yüzde yirmi altı nokta otuz dokuzluk oy oranıyla on yedi bin iki yüz seksen dört oy aldı. otuz bir Mart günü Samandağ'da AK Parti'nin adayı Mehmet Süt dört bin beş yüz elli sekiz oy, İyi Parti'nin adayı Seyran Miçooğulları da iki bin kırk yedi oy aldı. Yayladağı'nda AK Parti'nin adayı Mustafa Sayın yüzde elli beş nokta yetmiş ikilik bir oran ve on bin yedi yüz altmış yedi oy ile Yayladağı Belediye Başkanı oldu. Büyük Birlik Partisi'nin Yayladağı adayı Mustafa Kemal Dağıstanlı ise sekiz bin kırk bir oy aldı.